Onurlu Yemeklere hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yine yeni güzel bir videoda, güzel bir yemekte sizlerle buluşmak benim için gerçekten büyük bir keyif. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Hazır yufkadan sucuklu kaşarlı gözleme yapıyoruz. Bu gözleme çeşitlerini farklı iç malzemesiyle de çeşitlendirebilirsiniz. Ben bugün sucuklu, kaşarlı güzel bir gözleme yapmak istedim. Bunu da sizlere videom aracılığıyla sunmak istedim arkadaşlar. Malzemelerimiz tabii ki yine çok az. Sucuğumuz var, kaşarımız var, hazır yufkamız var ve sıvı yağımız var arkadaşlar. Bu kadar az malzeme ama çok doyurucu güzel bir yemek yapacağız. İşte söylediğim gibi e, mühim olan ne yaptığınız değil, sevginizi bu yemeğin içine nasıl kattığınız, sevginizle o yemeği nasıl lezzetlendirdiniz. Benim için önemli olan bu. Ee, yine güzel bir yemek yapacağız. Ee, yufkamızı açıyoruz arkadaşlar ve sıvı yağımızla yufkamızın içini e, güzelce yağlıyoruz ve yufkamızı iki taraftan katlıyoruz. Sonra diğer e, tarafı katlayacağız ve sucuk e, döşeyeceğiz. Arkasından kaşarımızı koyacağız. Yeniden katlayıp son katı da e, katladıktan sonra e, böyle çok az e, yağ sürdüğümüz e, tavaya yufkamızı atacağız. Ama oraya tava, tavaya yağ sürmeyin derseniz üzerini yağlayabilirsiniz. E, yufkamızı sıcak tavaya koyuyoruz ve e, kızarıyor. Daha sonra ters çeviriyoruz. Diğer tarafını kızartıyoruz. Muhteşem, güzel bir e, gözleme oluyor arkadaşlar. Ben gerçekten çok beğeniyorum. E, sizlere de bunu sunmanın keyfini yaşıyorum. E, birazdan yemeğimi yakın planda da size göstereceğim. E, oradan da takip edip yapabilirsiniz. Bu kadar basit, kolay, güzel bir yemek arkadaşlar. Yemeğimin yapımına geçiyoruz. Arkadaşlar bugün hazır yufkadan sucuklu kaşarlı gözleme yapacağım. Ee, sucuğumu doğradım, kaşarımı rendeledim. Şimdi e, yufkamı hazırlıyorum. Biraz yağ süreceğim. Sonra iç malzememi koyup yufkamı katlayıp gözlememi ocakta pişireceğim.
Gördüğünüz gibi yufkamı yağlıyorum arkadaşlar. Şimdi katlayıp iç malzememi koyacağım. Evet, katladığım yerlere de yağdan sürüyorum tabii ki. Şimdi iç malzememi de koyacağım. İç malzememi katladığım, yağladığım yufkamın üzerine koydum. Tavamı e, ocağa koydum, ısındı. Şimdi gözlememi ısınan tavamın üzerine koydum. Pişmeye bıraktım. Pişti. Şimdi üzerine yağlıyorum. Diğer tarafını da pişirip servise hazırlayacağım. Hazır yufkadan yaptığım kaşarlı, sucuklu gözlemem pişti gördüğünüz gibi. Servis tabağına aldım. Biraz sonra çayın yanında yiyeceğiz arkadaşlar. Denerseniz çok güzel bir gözleme oldu. Böyle pratik şeyleri evinizde e, yapabilirsiniz kolayca.
E, bitirirken yine sizden ayrılmak zorunda olduğum için tabii ki üzgünüm ama e, güzel yemeklerle yeniden buluşacağımı biliyorum. Bu yüzden de çok mutluyum. E, videoyu izledikten sonra her zaman söylediğim gibi beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Yine bir video daha sona erdi. Bir yemeğimi daha sizlerle buluşturdum. Yeni bir videoda, yeni bir yemekte sizlerle buluşmak üzere. Hoşça kalın, esen kalın arkadaşlar. Görüşürüz.